Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka ve dijital pazarlama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bu bölümünde Pictory aracından sizlere bahsetmeye çalışacağım ve Pictory aracıyla yapay zeka kullanarak nasıl videolar üretebileceğimiz konusuna değinmeye çalışacağız. Pictory aracına girmek için pictory nokta A I sitesine giriş yaptık. Buradan hemen ücretsiz deneme seçeneğine basarak çalışmaya başlıyoruz. Ben hemen kaydolup geliyorum. Kaydımız olduktan sonra gördüğünüz gibi belli bir anketimiz çıktı. Onu tamamladık. Şimdi ilk olarak yine yaptığımız alışkanlıklarımızdan biri olan Pictory'nin pricing'ine bakalım. Pricing'ine aylık olarak baktığımızda başlangıç paketi yirmi beş dolardan başlıyor. iki yüz dakikalık video oluşturmaya kadar bize imkan tanıyor. iki milyonluk bir stok seçeneği mevcut ve yedi dilde farklı voice'ları var. Diğer paketlerde de bu genellikle süre artımına kadar gidiyor ve stok sayısında artışa kadar gidiyor. Ve tabii ki de, e, voice oluşturmada Eleven Labs ile bağlantı da burada yine karşımıza çıkmakta. Biz şu an Free Trial'dayız. Free Trial'e geldiğimizde bize belli bir deneme seçeneği veriyor olacak ve buradan çalışmalarımızı hemen yürütüyor olacağız. Şimdi Pictory üzerine video oluşturmak istediğimizde karşımıza çıkan seçenekler şurada gördükleriniz. Görselden video oluşturma, A I ile video editleme, video oluşturmak için blog yazısı kullanma ve script'i bloğa dönüştürme, e, script'i videoya dönüştürme. İlk olarak şurada blog to video'ya gidelim. Burada S E O danışmanlığı kelimesinde gelmekte olan bir blog yazımızı seçeceğiz. Hemen bunu alalım ve buraya yapıştıralım. Script yerine benim verdiğim blog içerisindeki tekstleri extract edip, yani çıkartıp çıktısını alıp benim için otomatik bir video oluşturacak. Hemen süreç başladı. Gördüğünüz gibi şu an yüzde on altıya kadar geldi. Bu bittiğinde yine karşınıza geliyor olacağım. Şimdi gördüğünüz gibi analizi tamamladı. Elde ettiği article'ın tekstini bizim karşımıza burada çıkarttı gördüğünüz gibi. Ve sağ tarafta da bu article'la birlikte A I'dan bir summary oluşturdu. Yani içeriği özetledi. Ve bunu otuz iki parçaya böldü. Yani sahneler oluşturuyor kendi video süreçleri için. Gördüğünüz gibi. Tabii bu sahneleri siz de bu şekilde eklemeler yapabiliyorsunuz veya text düzenlemeleri yapabilmektesiniz. Bunlar tamamen otomatik oluşturulmuş yapılardır. Şimdi, şimdi buradan next diyoruz ve bir sonraki adıma geçiyoruz. Bir sonraki adıma geçtiğimizde artık biz işin visual tarafına başlıyoruz. Yani görsel oluşturma tarafına başlıyoruz.
Sahnelerim oluşturuldu ve gördüğünüz gibi benim için artık video çalışması başladı. Tabi burada nasıl bir çalışma yapıyor? Sahnelerde yer alan tekstlere göre stoklardan görsel çekiyor ve çalışmayı bir videoya dönüştürüyor. Şurada arkada dursun, zaten görüyorsunuzdur. Sahneleri hemen inceleyelim. Free Trial'da olduğumuz için watermarklar duruyor olacak. Bu şekilde bizim için videoyu aslında görselleştiriyor ve dört dakikalık bir video çıkarttı. Landscape, Portrait tarzında da bu çalışmaları götürebiliyorsunuz. Yani aslında Shorts oluşturma seçeneğini de sizlere sağlamakta. Şimdi burada audio kısmımız bulunuyor. Audio'da da voice over seçeneği bizleri karşılayacak. Eğer isterseniz buraya kendi seslerinizi de entegre edebiliyorsunuz ve kendiniz bu videoyu seslendiriyormuş gibi çalışmaya dahil olabiliyorsunuz. Veya şu an için mevcut dillerdeki seçeneklerden seçebiliyorsunuz. Örneğin Adam'a bakalım.
Allow the world to live as it chooses and
Zaten bu sesi birçok YouTube veya Reels videosunda kesinlikle görmüşsünüzdür. Videolar aslında bu şekilde ilerliyor. Generate and Apply dediğinizde söz konusu sahneleriniz bu şekilde buradaki tekstler seslendiriliyor olacak ve video sadece arka planda dönen müzik ve ekrandaki stok görsellerden ziyade artık sesli bir videoya dönüşecek, bir anlatıma dönüşecek. Bunun için kendi upload'unuzu da gerçekleştirirseniz bu ses üzerinden de rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi sesim yüzde doksan sekiz entegrasyonu tamamlandı. Tekrardan bir ön izleme hazırlıyorum.
S E O danışmanlığı yaparken dikkat edilmesi gereken noktalar vardır.
Gördüğünüz gibi sahnelerim bu şekilde ayarlanıyor.
Teknik S E O kriterleri web sitenizin başarısını doğrudan etkiler.
Videoları bu şekilde hazırlayabiliyoruz. Eğer landscape'i bu şekilde Reels'a dönüştürdüğümüzde bize şu çerçevede bir çıktı oluşturacağını söylüyor. Gördüğünüz gibi isterseniz böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sahne bazlı olarak tabii ki. Bu da sizin için güzel bir edit imkanı sağlamakta. Text bazına geldiğinizde bu videolara kendiniz de eklemeler yapabilmektesiniz. Şuraya script haricinde kendi tekstlerinizi ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bunlar da sizin için video edit gibi seçenekler olmakta. Style üzerine gelelim. Buradaki caption style'larını belirleyebiliyorsunuz. Altta geçecek metnin style'ını belirliyorsunuz aslında.
Bu da e, birçok TikTok ve Reels videosunda karşınıza muhakkak çıkmıştır. Bu şekilde yapılmakta olduğunda rahatlıkla söyleyebiliriz. Elementsler üzerinde şekiller bizlerin karşısında. Burada Visual alanına gelelim. Gördüğünüz gibi istediğiniz görselleri buraya ekleyip bunları da kullanabiliyorsunuz sahnelerde. E, kendi özel videonuz varsa tabii bunlar üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Mesela stok videoları buradan araştıralım. Stok videolar bu şekilde karşınıza çıkıyormuş. Bunları da alıp sahnelerimizde entegre edebiliriz rahatlıkla. Mesela add as a layer diyelim. Şuraya gelelim. Şuradaki layers'a bakıyoruz. Gördüğünüz gibi background var. Story'miz var. Şurada background aslında bizim arkada gördüğümüz resim. Bu layer'ları da buradaki visual'lar üzerinden tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. Tüm çalışmalar bittikten sonra e, formatı zaten burada seçmiştik. bin sekseni de isterseniz seçebiliyorsunuz. Download dediğinizde sizin için artık videonuz hazır ve bunu indirme sürecine başlamış olacaksınız. Bu da e, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak beş dakika içerisinde bir video oluşturmamıza imkan sağladı. Yapay zeka ile bu sürecin ne kadar hızlandığını görebilmekteyiz. Bu arkada devam etsin. İndirilen videoyu yine inceliyor oluruz. Bir diğer özellik Visual'da video. Yani buraya bir görsel ekleyip bunu videolaştırmamız da mümkün. Gelelim. Mesela buradaki resmi farklı kaydedelim. Videoyu upload ediyorum. Pardon, resmi upload ediyorum. Bunun üzerinden şimdi bize bir video çıkartmaya çalışacak. Aldı bize. Şimdi sahnemizi yazalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde aslında çok basic bir ekleme yapıyor. Çok kullanacağım bir özellik değil açıkçası. Script videoya gelelim. Bu sefer kendi textimizi yazıp bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Yani buraya gelip ben blog içeriği olmayan bir video textim varsa bu şekilde yapıştırıp highlight etmek istediğim kısımları böyle highlight edip bir video oluşturuyor olacağım. Tekrardan yazalım. Gördüğünüz gibi verdiğimiz script üzerinden yine sahneler oluşturdu. Arka plana stok videolar veya görseller ekledi ve bizim için artık kullanılabilir bir yapıya bunu dönüştürmüş oldu. Bunu da istersek rahatlıkla download edebiliyoruz. Şimdi biraz önce hazırladığımız video tamamlandı. Onun indirme işlemine başlayalım. Biraz sonra inceliyor oluruz. Bir diğer özellik Edit Videos with A I. Var olan videonuza burada caption ekleme, e, videoyu branding haline getirme, güzelleştirme gibi seçenekleri burada bize sağlamakta. Hemen upload diyelim. Bakalım burada bir video bulabilecek miyiz?
Bir tane videoyu şimdi hemen buraya ekleyelim. Burası devam edene kadar biraz önce oluşturduğumuz videoyu şöyle açmaya çalışalım.
Web sitenizin organik görünürlüğünü artırmak ve daha fazla müşteri çekmek iste web site yaparken dikkat edin organik.
Gördüğünüz gibi bu şekilde videoyu bizim için oluşturdu. Şimdi upload ettiğimiz video üzerinden bunu denemeye çalışacağız son olarak. Ee, YouTube'daki videolarımdan bir tanesini bulup buraya ekledim. Bunun üzerinden bakalım neler yapıyoruz, neler yapabiliyoruz konusuna değinelim. Özellikle caption kısmı burada önemli. Çünkü videoların Reels tarafında çok daha çekici olmasını bizlere imkanlı hale getiriyor. Şuradan hemen captionlarımızı seçelim. Türkçe konuştuğumuz için tabii ki de videoda e, text algılama ile ilgili sorunları var.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Şu an gördüğünüz gibi buralar algılayamıyor.
Bu videomuzda sizlerle birlikte Google Search Console ile BigQuery bağlantısını kuracağız.
Videodaki kaliteye göre bunu algılaması e, daha rahat olacaktır.
Google Search Console'daki verilerimizi
O yüzden istersek buraya biz kendi eklemelerimizi de yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela buraya merhaba yazalım. Şuraya gördüğünüz gibi teksti yazmaya başlayacaktır. Bu da isterseniz videolarınıza kolay bir şekilde caption eklemenize,
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte Google
bu da isterseniz videolarınıza kolay bir şekilde caption eklemenize olanak sağlıyor. Tabii ki buradaki e, metinleri farklı bir araçta eğer Türkçesini elde edemiyorsanız farklı bir araçta çıktı olarak alıp buraya da entegre etmeye çalışabilirsiniz. Daha sonra bunu customize dediğinizde e, videonun caption kısmı tamamlanmış olacak. Artık isterseniz diğer editleri de buradan yapabiliyor olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte yapay zeka ve dijital pazarlama serimizde Pictory A I adlı video oluşturma aracını incelemeye çalıştık. Tamamen A I bazlı olarak çalışan bu araçla çok kısa sürelerde nasıl video oluşturabiliriz, hangi özellikleri bulunuyor, nasıl çıktılar alabiliriz ve bizim için dijital pazarlama çalışmalarında nasıl kullanılabilir gibi konulara değinmeye gayret gösterdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kanalımızda yer alan Yapay Zeka Dijital Pazarlama serisine Google Analytics, Google Search Console, Google Tag Manager, Looker Studio gibi eğitim serilerimize de göz atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.